Ülkemizde üç milyon dekar alanda kırmızı mercimek üretimi yapılmaktadır. Kırmızı mercimek hububat anlamında çok önemli bir besin değeri taşıyan bir bitkidir. Bu üç milyon dekar üretimin yaklaşık olarak bir nokta otuz beş milyon dekarı ilimizde üretilmektedir. Bu konuda Şanlıurfa Türkiye'de mercimek üretimi bakımından birinci ildir. Yine Şanlıurfa birinci ildir. Ne de bu sefer e, üretilen dört yüz bin ton mercimeğin yüz kırk dört bin tonu Şanlıurfa'da üretilmektedir. Yani yaklaşık olarak yüzde otuz altısını Şanlıurfa üretmektedir. Son zamanlarda ilimizde mercimek kuru tarımın yanında pamuk öncesi bir e, örtü bitkisi ya da pamuk öncesi e, bir ekim nöbetindeki bitki olarak da e, çiftçi tarafından tarlalarda yer aldı. Bu da mercimeğin üretim alanını arttırdığı gibi e, pamukta hem e, toprak hazırlığını hem de toprağa azot bağlaması bakımından, yüzek bir bitki olması bakımından önemli bir gelir elde etti. Bugünlerde e, mercimek hasatı yeni yeni başlamakta. Çiftçilerimizden isteğimiz e, hasat öncesi makine ayarları ya da hasat için e, tane kaybını azaltmaları çok önemli. E, çünkü emeklerimizi heba etmeyelim diyoruz. E, biz normal olarak iki bin yirmi üç yılında ilimizde toplam olarak e, iki yüz bin ton e, mercimek rekoltesi beklenmekte. E, bu rekolte belki son zamanlardaki bu yağışlardan dolayı, boylanmadan dolayı çok az düşebilir ama yaklaşık olarak e, iki yüz bin ton mercimeğimizi e, biz bekliyoruz. Artı bir milyon e, altı yüz bin dekar alanda da mercimek tarımı yapıldı. Şanlıurfa yine mercimekte bu yılda beklenenle beraber önemli bir gelir elde edecek ve ülke Ye katkısı bu anlamda oldukça yüksek olacaktır.
Geçen nasıl, geçen yıl nasıldı hocam? Yağışlar da biraz da.
Geçen yılki e, yağışların biraz daha az olması, e, biraz daha kurak olması bu e, beklenen e, şeyi e, verimi azaltmıştı. Yaklaşık olarak e, geçen yıl e, bizim e, ovayla beraber, yani e, kuru tarım arazileriyle beraber yüz doksan altı bin ton mercimek elde ettik. E, bu yıl yağışlarımız geçen yıllara göre biraz daha olumlu ve iyi geçti. Yani çiftçi, hele de kuru ziraatteki çiftçi, e, tam sulamaya ihtiyaç olduğu dönem, mercimeğin e, su istediği dönemde yağış aldı ilimiz. Bu anlamda e, yağıştan Urfa çiftçisi çok fazla etkilenmedi diyebiliriz.
Bu sene e, hasılatımız, mercimeğimiz iyi. Yani yağışlar geçen seneye göre bu sene biraz daha iyi oldu. Üretimimize devam ettik. Sadece biraz yağışların fazla olmasından dolayı ekinimiz biraz yattı. Bıçağa da gelmediği için şu anda işçilerden yoldurtmaya çalışıyoruz. İnşallah borsamıza hayırlı olur. İnşallah devamı gelir. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Maliyetler gerçekten yüksek. Yani bugünün şartlarında bir işçinin yevmiyesi iki yüz elli lira olmuş. İşçiden mi yapalım yoksa bıçaktan mı yapalım, bir türlü karar veremedik. Bu sene e, güzel görünüyor. Yani tane olarak güzel görünüyor. İnşallah verimi de inşallah e, patoza vurduğumuz zaman inşallah verimi de alırız. Yani görünen o ki e, bu sene iyi görünüyor yani. İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır.
Geçen seneye göre bu sene iyidir. Allah emeklerini boşa çıkarmasın. Onları mahcup etmesin. Onları kazandıkça biz de kazanırız. Allah daha artırsın inşallah. Rızıkları bol olsun.
Sabah saat yedide geliyoruz. Ee, on ikide eve gidiyoruz. Tekrar yine bir buçukta buraya geliyoruz. Beşte tekrar eve gidiyoruz. İşimiz öyle yani.